Nedir hocam? Ona bakmak lazım.
E, elimizdeki şahıs, şahsiyet kimdir?
Evet.
Ve adım adım hani yoğun bakımdaki bu kişi veya ruhsal e, türbülansa, gribe yakalanmış bu kişiye e, bariyerlerini, işte onu mutsuz eden kişileri, mutsuz eden işleri ve mutsuz eden ilişkileri e, nasıl rehabilite eder, nasıl onlarla baş eder, onları bırakır mı, hayatına devam mı eder, yoksa restore mi eder?
Hı hı. Hı hı.
Bunları adım adım öğreniyor ve hayatında kimler kalacak, kimler çıkacak, hangi şehirde eleye eleye, tırpanlıya tırpanlıya gidiyor.
Eleme usulü gibi. Kesinlikle.
E yolu açık olsun, ne diyeyim? <laughs> Bu kadar güzel psikologlarımız varken değerli seyirciler, hiç sıkıntı etmeye gerek yok. Ama sıkıntıyı öncelikle kabul etmek gerekiyor. Yani benim bir başım belaya girdi, ruhum, kalbim ağrıyor. E, o zaman e, profesyonel yöntemler e, aynı nasıl ki bir terör saldırısı yaşadığımızda özel hareket polisleri bordo bereliler girdiği gibi sizin gibi bu hayatın bordo berelileri insanlara çok şey katıyor.
Evet hocam. Evet.
Peki bir kişinin intihara meyilli olduğunu ya da depresyonun intihara nedeni olabileceğini danışan veya danışan yakınları nasıl anlarlar?
Hı hı. Hocam özellikle bu tür insanlar e, aşırı derecede ölme ve ölme düşünceleri olan insanlar.
Neden böyle bir duruma girerler?
İşte dediğim gibi bu e, bir boşanma sürecinden dolayı olabilir.
Doğru. Bir travma yaşıyor olabilir.
Kesin. Bir travma yaşar hocam. Ya da bir ilaçların etkisi olabiliyor hocam depresyonun.
Olabilir. Doğru. Doğru.
Kesinlikle depresyonun ilaçların etkisi olduğunu söyleniyor. Hocam ülkemizde yani dikkatinizi çekiyorum otuz sekiz milyon kişi ilaç kullanıyor.
Ya bunların bir yan etkisi bile olabilir diyor.
Kesinlikle hocam.
Yani kişinin bir eli yağda, bir balı, bir eli balda olsa da depresyona girme riski var mı?
Kesinlikle var hocam.
Ha,
Yani dediğim gibi bu bir griptir hocam.
ha bir grip. Doğru.
Kesinlikle.
Sapasağlam adam bir gribe yakalanıyor ve gümbür gümbür yıkılıyor.
Evet. Aynen hocam.
Kimisi bir haftada zor kalkıyor. Hatta bazıları eskiler şöyle der. İlaç alırsan yedi gün, almazsan bir hafta sürüyor gibi. <laughs> Yani o yüzden hakikaten bazı danışanlarda değerli seyirciler e, bu ruhsal gripin üç ay altı ay e, sürenlerde oluyor.
Evet. Evet hocam.
E, peki genellikle e, bahane